Oğuzhan Bey.
Lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
Ya ne var kardeşim, müsait değiliz işte. Oğuzhan Bey açar mısınız kapıyı? Kapısına da size de ne var lan? Aa arkadaşlar siz miydiniz? Git lan. Sabahın köründe tık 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 ne varsa vuruyor ya. Sinir, stres. Bakın normalde mahremime, özel bölgeme kimseyi almıyorum ama siz yabancı değilsiniz arkadaşlar. Çay içiyorsunuz mu kardeşim? Lan bu oda vlogu mu oluyor, oyun videosu mu oluyor, ne oluyor gerçekten hiç fikrim yok. Sabah rutinlerimden birisi de arkadaşlar piyano çaldıktan sonra güzelce bir saz çalmaktır. Bugün videomuzun konusu zengin kız fakir oğlan. Yok lan, zengin kız fakir oğlan dizi. Fakir arabası ve zengin arabası arkadaşlar. 100 binlik araba ve 1 milyonluk araba. Daha fazla böyle videoların devamı için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Haydi bakayım video başlasın. Evet arkadaşlar, zengin vs fakir serimizin ilk bölümünün arabası 100 bin liralık Renault.
Broadway, Broadway.
Ulan zamanında 100 bin değil de bunu 2000 liraya alıyorduk. Arabanın pek bir özelliği yok arkadaşlar. Ne görüyorsunuz ben şöyle göstereyim kardeşim. 25 plaka Erzurumlu bir amcadan aldım. Adam hacca gitmek için Broadway'ini satmış. Haydi bismillah bir içine geçelim bakalım nasılmış. <coughs> Allah kahretsin, ayak kokuyor bu ya. Ulan amca sıçtın mı Broadway'in içine? Neyse arkadaşlar yapacak bir şey yok. Şöyle bir camı açalım. Ne camı açılıyor ne başka bir şey oluyor. Haydi bismillah bir kontağımızı açalım. Marşımızı yapalım. Allah Allah çalıştı lan. Baba baba şuna bak ya. Araba tüplü ve öfkeli, tüp kokuyor. Şunu bir benzinden tüpe çekeyim arkadaşlar. Bunda teyip meyip bir şey var mı lan? Şöyle bir açalım arkadaşlar. Oğlum bu ne böyle ya? Ses sistemini BİM'den mi aldınız arkadaşlar? Bu nasıl ses? Şuna bak. Allah'ım yarabbim, Allah'a emanet gidiyoruz. Aydın bakalım, yolumuz bahtımız açık olsun. Direksiyon da bayağı bir zor dönüyor kardeşim. Yani bu direksiyonu döndürürken kas yapabilirsiniz. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Araba yalnız var ya bayağı bir bağırıyor. Patlayacak gibi, şuna bak.
Yeter yeter.
Yeter yeter diyor lan. Araba konuşmaya başladı. Haydi arkada oyun havası, oynaya oynaya gidelim. Arabanın özelliklerine gelirsek arkadaşlar pek bir özelliği yok. 4 tane tekeri var, sadece gidiyor. Kasko yok, muska var kardeşim. Hava yastığı yok, normal yastık var. Araba o kadar eski. Bunu yapan Renault mühendisi kesin ölmüştür. Yani adam mezarında ters döndü. Biz de buna 100 bin verdik. Neden?
Cebinde para mı var lan köpek?
Harbiden de cebimizde para yok. Bakalım 1 milyon liralık arabamız nasıl olacak? Vallahi çok merak ediyorum. Ama gördüğünüz üzere sol şeritte ibreyi sona dayadık, yapıştırdık, gidiyoruz. Lan araba titremeye başladı lan. Allah'ım yarabbim. Lan bir şeyler oluyor.
Arkadaşlar Broadway'in patlaması sonucu öldüğüme dair çıkan haberler kesinlikle gerçeği yansıtmıyor ve hala yaşıyorum. Serimizin ikinci arabası 1 milyon milyar dolarlık.
3 milyar 750 milyon.
Oğlum bu araba 1 milyondan da fazladır arkadaşlar. Şunun güzelliğine bakın, şöyle bir kapılarını açalım. Oy, cik cik falan da ötüyor bak, cik cik gibi ötüyor. Bayağı güzel beyaz melek Mercedes kardeşim. Bunun modeli neymiş lan, böyle şöyle bir arkasına bakalım arkadaşlar. S500L. Vallahi arkadaşlar araba gemi gibi. Aydın bismillah bir içine geçelim. Oğlum Broadway'den buna binince bir rahatladı arkadaşlar. Bu araba ne güzelmiş böyle. Şöyle bir kontağımızı açalım. Hey Mercedes.
Mercedes'e hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Ulan adamlar konuşan araba yapmışlar. Böyle bir arkadaşlar arkasından falan da göstereyim ben size. Tam böyle makam paket. Arkada bakın televizyonlarımız falan var. Yani bir maşallah yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Arabaya nazar değmesin. Aydın bakayım çalıştıralım. Oğlum arabanın sesi bile çıkmıyor. Sen nesin böyle ya? Şuna bak. Vallahi arkadaşlar arabanın sesi çıkmıyor. Çalıştı mı çalışmadı mı harbiden anlamadım. Yolda böyle bir gemi gidiyor. Tank gibi araba yapmışlar. Mercedes nasılsın ya?
Teşekkürler, siz nasılsınız?
Sağ ol Mercedes, benim pek keyfim yerinde değil bugün. Gemi gibi araba Broadway'den inip buna bindikten sonra arkadaşlar bayağı bir değişik ve güzel bir hissiyatım olmuyor değil yani. Araba da şöyle akıyor ya. Ak git ya, süzül git ya. Sizce bu araba kaç paradır arkadaşlar? Bilenler varsa yorumlarda yazsın. Yani biz pek emin olamadık kaç para olduğuna. Ondan 1 milyon yazdık. Bu araba muhtemelen 5 milyon milyar dolar da olabilir. Yani arkadaşlar zengin olmak da böyle bir şey kardeşim. Yani ufaktan bir g***im kalmak değil ama yani yapacak bir şey yok. Ay Mercedes geliyor. Açın yolu. Aa! Şuradan şöyle yanlaya yanlaya girer miyiz arkadaşlar bakayım. Ulan araba yanlamıyor lan. Koskoca makam arabasını yanlamaya çalışan da ne bileyim. Ufaktan böyle bir lastikleri yaktık ama olsun arkadaşlar. Size bir şey olmasın. Eğer siz bu seriyi severseniz devamı gelir. Arabanın özelliklerinden bahsedecek olursak lan bunun özelliklerini de bilmiyoruz arkadaşlar. Araba o kadar lüks. Ulan giden de sol şeritte gidemen de biz şöyle bir makas ata ata gidelim arkadaşlar. Arkamızdan sövdüre şöyle şöyle aralardan aralardan geçe geçe ey maşallah. Arabada böyle gazı bastım mı uçuyor. Yani Broadway gibi 130'u bulunca patlamıyor. Gördüğünüz üzere önüme atladı pezevenge bak. Gördüğünüz üzere içi böyle full hayalet ekranı arkadaşlar. Böyle sol tarafında, sağ tarafında, arkasında televizyonlar var, ledler var. Üstteki zaten sunroofumuzu görüyorsunuz. Tam böyle uzun yol arabası, rahat araba abi. Şurada da şöyle yanlıya yanlıya gidelim. Arabanın bu arada sesi hiç çıkmıyor. Hani benlik bir şey yok arkadaşlar. İsterseniz birazcık arabanın sesini yükselteyim. Bakın bu yani, başka bir ses yok. Tam böyle bir uzun yola gideceğiz. Rahat böyle konforlu bir Mercedes kardeşim. Mercedes, Mercedes. Gel seni gezdireyim bizim oralarda. Benim arabam Mercedes, Mercedes. Pezevenk önüme.
Evet. Tümüze nasıl 1 milyon TL girdi? Oynat bakalım. Trafikte her zaman dikkatli olmanız lazım. Siz yolunuzda gitseniz bile bir tane mal çıkıyor ve biraz önce gördüğünüz oluyor arkadaşlar. Ben ne güzel gidiyordum, bir anda önüme atladı pezevenk ya. Kusura bakmayın, sinirlendim. Allah'tan kasko yok. Yok lan, bunda kasko vardı. Allah'tan kasko var arkadaşlar. Ya Broadway'de yoktu. Onun için Broadway şu anda hurdalıkta yatıyor. Araba pert oldu kardeşim, pert. Ben şöyle bir yine aralardan güzelce makaslarımızı ata ata gidelim arkadaşlar. Buradan şöyle ambulans var abi. Ambulansa makas atmak bize yakışmaz. Ambulansa her zaman yol verin. Burada ne oluyor lan? Burada bir yol yapım çalışması gibi bir şey var. Bazen de görüyorum böyle adamlar ambulansın önüne geçmiş. Ambulans orada zank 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 basıyor. Adam hala ambulans diyor. La pezevenk. Ama haksız mıyım arkadaşlar? Yani orada bir canı böyle kurtarmaya çalışıyor. Senin orada anan olabilir, baban olabilir. Yani yakının olabilir. Ya kardeş, ya yakınını geçtim. İnsanlık ya. Bitmiş arkadaşlar, bitmiş. Yapacak bir şey yok. Buradan yine şöyle güzelce bir makaslarımızı ata ata gidelim. Ulan gemi gibi arabayla makas atmayan da ne bileyim, bak şunun gidişe bak, gidişe bak. Araba yani diyor ki ben diyor konforum diyor. Ben diye süzülüyorum diyor. Bu arada Mercedes bir güzelce bir sponsorluk falan verirse yani hiç böyle kötü olmaz yani. Alabilirim kardeşim, verebilirsiniz. Yavaştan videomuzu sonlandıralım arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. 100.000 abonede az kaldı. 100.000 abonede plaketimiz gelecek. Onun için kesinlikle ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. Modları soruyorsanız da Discord sunucumuzda paylaşıyoruz. Yorumların en üstünde ve açıklamada Discord'umuz da var abi. Gelin abi, modlara ulaşın, konuşun, sohbet edin, yapın yani bir şeyler. Cahildim dünyanın rengine kandım. Harbiden de dünyanın rengine daldık. Gerçi biz dalmadık. Bazıları daldı. Bazıları ise ölmeyecekmiş gibi yaşıyor. Ama şöyle bir gerçek var ki ne olursan ol öleceksin yani abi. Toprağın altına bir şey götüremiyorsun yani. Ulan bu videoda da felsefe ve duygusallık yapmazsın kardeşim. Altında Mercedes var, söylediğim işler var ya. Vay be arkadaşlar, bu araba tam yalnızların arabası kardeşim. Eğer arkadaşınız falan yoksa böyle güzelce bir Mercedes alın abi. Sohbet edin de bu araba buradan geçer mi lan kardeşim? Bakayım arkadaşlar şöyle. Oğlum bu araba buradan geçer de arkadaşlar, yani iğne deliğinden geçiyor. Süre var ya. Zengin vs fakir serimiz bu şekildeydi. Bir sonraki bölüm ne olur bilmiyorum abi. Siz de bir şeyler yazabilirsiniz yorumlarda. Ona göre bir şeyler yaparız. Farklı arabalarımız falan da olur ama ilk oğlum biz nasıl makas attık lan öyle? Vallahi arkadaşlar terzi terzi olalı böyle makas görmedik kardeşim ha. Hey Mercedes, oynak bir şeyler çal ya. Oo, Mercedes'e bak abi, bak Mercedes'te dinlediğimiz müziğe bak, bir de Broadway'de dinlediğimize bak. Harbiden yani gerçekten arada dağlar kadar fark var. Yani benim bile konuşmam değişti kardeşim. Gerçekten yani araba var böyle moruk süzülüyor yani, anladın mı? Lan bir anda da Almancı kuzenlere döndüm kardeşim ya. Evet dostlarım, kendinize çok çok iyi bakın. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bye bye.